Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar adım adım derece ikinci videodayız. Birinci video lütfen izlemeyen varsa izlesin. Gençler bu şekilde bir seri başlattık. İlk videoda deneme analizi nasıl yapılır, derse oturabilmek için neleri aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor, yani nasıl kendimizi motive edebiliriz, bunları konuştuk. Lütfen ilk video izlemeyen varsa mutlaka onu da izlesin. Aynı zamanda arkadaşlar kanala abone olup destek olursanız da çok ama çok mutlu oluruz. Ben Çetin Hoca diyorum diyor arkadaşlar. <laughs> Çünkü böyle yapınca mı abone olursa bilmiyorum ama arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Çünkü abone olursanız çok ama çok mutlu olurum gençler. Şimdi bu ikinci videoda ne konuşacağız arkadaşlar? Şimdi doğru deneme analizini yaptıktan sonra eksiklerimizi belirledikten sonra artık iş plan programa geliyor. Plan programı aslında zor gibi görünüyor ama aslında kolay bir şey. Şöyle kolay bir şey arkadaşlarım. Plan programı haftalık yapacaksınız. Yani ne olursa olsun arkadaşlar plan programı günlük yapmıyorsunuz. Plan programı haftalık yapıyorsunuz. Sakın ama sakın dostlar yaptığınız plan programını günlere bölmüyorsunuz. Sonuçta şu an ben hanginizin hangi konuda ne eksiği var, hanginiz hangi konuları kendinize çıkardı ben bunları bilmiyorum. Ama şunu yapacaksınız arkadaşlarım, hani konularınızı hedef belirleyeceksiniz ve o konularınızı bir hafta boyunca bitirmek için elinizden gelen her şeyi yapacaksınızdır. Hocam günlere bölmemek nasıl olacak? Nasıl günlere bölmeden çalışacağız? Şimdi siz bunu soracaksınız bana. Arkadaşlar bakın. Mesela pazartesi günü matematik çalışacağım. Salı günü fizik çalışacağım. Çarşamba günü ne bileyim şunu yapacağım gibi günlere bölmeyin. Belki arkadaşlar elinizde olmayan sebeplerden dolayı bazı işleriniz ters gidebilir ya da o gün yoğun olabilirsiniz. Ya da ne bileyim başka bir sıkıntı olabilir. O günü program uyamayabilirsiniz. Bu sizi sıkıntıya sokuyor. Ertesi günde bir aksilik çıktı, işiniz çıktı diyelim. 2 gün zaten üst üste böyle olduktan sonra inanın bakın o plan programı yırtıyorsunuz. Bundan dolayı da işte arkadaşlarım hani plan programınızı günlük yapmayın. Siz şunu kafanızda şunu belirleyin. Ben bu hafta plan programımı pazara kadar bitireceğim işte. Ya da ne bileyim salı günü başladı, salı gününe kadar bitireceğim. Elimden ne gelirse gelsin oradaki belirlediğim konuların hepsini bir hafta boyunca bitireceğim. İster 5 günde bitireceğim, ister 7 günde bitireceğim ama mutlaka bitireceğim demen gerekiyor. Yani kafan her zaman bu olsun. Masaya oturduğun zaman canın hangi konuya çalışmak istiyorsa lütfen ama lütfen o konuya çalışın. Yani adam şöyle plan program yapıyor ya. Pazartesi sabah 7'de kalkış, 7.30'da ders oturuş, fizikten şu konuya çalışma, 10 dakika mola, işte 40 dakika ders çalışıyor, 10 dakika mola veriyor. Ondan sonra 60 dakika matematik çalışıyor, 10 dakika mola veriyor. Arkadaşlar bak, senin canın o an belki matematik çalışmak istemeyebilir ya da fizik çalışmak istemeyebilir. Sen şunu yapacaksın kendine. Belirlediğin konuları o hafta bitirmeye çalışacaksın. Anladın mı arkadaşlar? Ne? Masaya oturdun, canın fizik, fizik çalış. Türkçe, Türkçe çalış. Hani şunu kafanda şunu bileceksin. Ben bir hafta boyunca bu konuları bitireceğim. Benim başka çarem yok. Yani masaya oturdun, matematik, matematik çalış. Ara verdin geldin Türkçe, Türkçe çalış. Ertesi gün tekrar matematik tekrar çalış. Ama bir hafta boyunca da arkadaşlar o belirlediğin konuları bitirmek zorundasındır. Yani ister istemez o konuları bitirmelisin. Tamam mı gençler hani? Yani dersin başında oturduğun zaman da bunları yapacaksınızdır. Hocam ben koçluğu nasıl yapıyorum? Arkadaşlar bakın, koçlukta ben şunu yapıyorum. Deneme analizi ben kendim yapıyorum.
Öğrenci sonuçta sizleri ben tanımıyorum. Sizleri tanımadığım için de ben deneme analizi riske atmıyorum. Kendim belirliyorum. Sizin eksiklerinizi kendim belirliyorum. Ondan sonra sizi arıyorum. Sizle konuşuyorum. Hani neleri seviyorsun, neleri sevmiyorsun. Yani bunlar işte koçluktaki olan konuşmalarımızdan. Şu an bunu anlatmayayım. Hani canınız sıkılmasın. Sonuçta arkadaşlar hani almak isteyenler varsa tabii ki videonun altında arkadaşlarım hani benim WhatsApp numaram var zaten, oradan da alabilirsiniz. Ben sizleri sürekli takip ettiğim için, raporlarınızı sürekli aldığım için, her hafta aldığım için zaten ondan dolayı başarılı oluyorsunuz. Ha kendiniz yapabilir misiniz? Yapmaya çalışın, yapabilirsiniz sonuçta. Ama ben hocam ne olsun istikrar sağlayamıyorum, plan program yapamıyorum diyenler varsa arkadaşlarım hani kendim zaten bu şekilde ilerliyorum. Tamam mı gençler? Haydi bakalım, adım adım derece ikinci videoda buraya kadar. Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.